Dostlar hepinize yeni bir videodan merhaba. Güneş gördüğünüz gibi gözümü alıyor. Çok sıcak var. Ama ona rağmen sizlere güzel bir video çıkaracağım. Half Sider güvercinimizi şu an inceleyeceğiz. Detaylı bir video istemişsiniz. İyice kanat tüylerini falan vesaire görelim abi diye. Ben de sizi kırar mıyım da? Tabii çekeriz. <laughs> Videoya geçelim hadi. Umarım sağlığınız saatiniz de yerindedir ha. Evet dostlar, bir kardeşimiz aramıza yeni katılmış. Hemen onun ismini halledelim. Osmanlı kardeşimiz aramıza katılmış. Desteğinden dolayı teşekkür ederiz. Şimdi videomuza geçelim. Dostlar Half Sider'ı inceleyin demişsiniz. Half Sider'ım burada duruyor. Kuşların içindeydi. Dün onu videoya çekmemişim. Bugün sizlerle birlikte çekelim. Salmanın içinde göstermeyi unutmuşuz. Half Sider'ımız burada. Onu bir yere vermeyiz. Yakından inceleyelim. Bakın bu taraftaki kanat altlarını görüyor musunuz? Kanadının altına kuşun. Şuradan ortadan kesmesi var. Diğer tarafını da göstereyim. Yakından iyicene inceleyelim. Kuşu da tek elimle yakalayamıyorum ki. Zıbış kaçıyor hemen. Gel mi lan? <laughs> Kovalattırma oğlum, gel işte. Gel lan, şimdi diğer kümeslerdeki yavruları da göstereceğim sizlere. Bugün ilk defa ben de çıkıyorum. Benimle birlikte sizler de çıkıyorsunuz işte. Yakaladık. Şimdi kuşu bu şekilde tutmanızın herhangi bir sıkıntısı olmaz. Bacaklarımın arasına alacağım şöyle seni. Şöyle kanatlarını gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu cinslere half sider deniyor. Türkiye'de bundan abi sadece 3 tane var. Bendeki tek. Bende bir tane var. Bendeki neden tek? Bendeki takkalı arkadaşlar. Diğer dostlarda olanlarınki düz. Ben iki kişi de gördüm şu ana kadar. Belki daha da vardır. Olanlar da bana ulaşıyor zaten tek tek. Aynısı, birebir aynısı. Ama çıkmıyor lan lanet. Kaldı orada lan, çıktı dışarıya görek lan. Çık lan dışarı lan. Arkadaşlar. Heh. Çıkarttık. Lan şöyle tepeden falan iyicene görün. Bunu çok merak eden dostlar var. Çünkü dünya üzerinde 3 tane var. Başka yok. Şu an half sider olarak muhabbet kuşlarında tür olarak fazla. Güvercinlerde maksimum 10 tanedir. O da kimde olduğu belli değil. Şu an bir tanesi bende işte. Bir tanesi bir arkadaşta var. Bir arkadaşı daha gördüm dün. O da yeni yavru almış. Bakalım onunki büyüyünce nasıl olacak? Bendeki takkalı tek. Bunun anne, baba, hala, teyze, nine, ebe, dede hepsini biliyorum. Renklerini. Ayrıyetten oyun güvercini olduğu için benim için çok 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 iyi. Bir de aldığım, yani öyle az maz bir paraya da almadım. Aldığım adam da yavrular oynuyor arkadaşlar. Yani bu kuşun annesi babası oyunlu, yuva kardeşleri oyunlu. Ha, biliyorsunuz ben kümesime kötü kuş sokmam. Süs kostüm kuşu kesinlikle değil. O yüzden aldım zaten, o kadar para bayıldım kuşa. Bakalım nasibimizde kısmetimizde ne varsa hayalimizde o şekilde ilerleyecek.
Hayvanımızın hiçbir sağlık problemi yok. O yönden çok iyiyiz. Şurada bir gün şu kapıyı açtığım zaman, şu kapı var ya. Şu kapıyı bir gün açtığım zaman görmek istiyorum ki şurada bir yumurta. <laughs> Ulan içeride gazeteyi kopartıp yuva yapmışlar lan. <laughs> Şuradaki gazeteyi koparıp yuva yapmışlar. Yırta yırta yuva yapmışlar. Vay be, helal olsun vallahi. Hayvandaki azme bak. Gazeteyi yırtıp yuva yapmışlar. Her gün de bakalım. Bir gün bugün yumurtlayacak. İnanıyorum. İnancımız tam. O gün bugün mü acaba? Şimdi eğer sonradan yumurtlamasa çözeriz. Sıkıntı yok. Ama işte bu yumurta olayı arkadaşlar şey olduğu için, doğuştan kaynaklandığı için problemli oluyor. Şurada bir takım yavrum var. Şu benim öz Araplarımdan. Eş babası da şu. Şu da erkek. Memati'nin ne bok olduğu daha belirsiz. Dişi diye düşünüyoruz. Kanadına dışkı gelmiş gördüğünüz gibi. Bunun içerisindeki dizaynı değiştirdim. Bakın buralara tüneklik yaptım. Bu ikisini buradan alacağım yakında. Bu takımı sadece buraya bırakacağım. Onlar da yuvayı şey yapsınlar. Yan kümesi alacağım şu tarafa. Erkek zaten diğer erkeği dövüyor. Burada bir yumurtlama vakası vardı. Yanar dönerin altında yumurtalar vardı. Yumurtaları aldık. Dostlar geldim. Bir arkadaşın şey olmuş. Kuşun ayağı çaprazlama olmuş da onunla ilgili bilgi aldı benden. Şimdi buradakiler yanar döner olacak dedim büyük ihtimal ama neden yanar döner olacak arkadaşlar? Baba ala yavrular yanar döner. Çünkü babanın anne tarafı da Arap takkalı. Baba tarafı da Arap takkalı var. O yüzden renk kırılması yaşamayabiliriz. Yani şöyle bir inceliyorum ben gene gözümle. Bunlar Arap takkeli. Bunların paça takımları bozulmasın diye bunlara yüzük takmayacağım. Nasıl gözüküyorlar diye gördüğünüz gibi kursak mursak full. Çünkü bakın öyle bir ayarladım ki yemliği. Bak buradaki yemlik var ya. Bitmiş gördünüz mü? Yani akşamdan öyle bir ayarladım ki sabah da az bir şey yesin. Yani bu dibindekiler sevmedikleri zaten. Bunlar döküyorum. Sabah da yesin. İçinde bakın muhabbet kuşu yemi falan da var. Lan oğlum yemini aldık lan. Bir şey yapmadık ki. Su kontrol falan vesaire. Hepsiyle ilgileniyoruz. Bir problem yaşamıyoruz. Şöyle aşağıdaki komşumuz da koran olmuş. Orada arttı koranalar. Vay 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 vay. Krallar. Burada mı krallar? Şurada bir kralımız var. Şunu bir dışarıya alalım bakalım bir.
Gördünüz mü? Maşallah var maşallah. Bugün her gün günden güne kendine daha da böyle bir kalite. Daha da bir üst düzey. Yuva kardeşine bakalım. Bakayım. Bunun da maşallah var. Sinek geldi. Kovaladık. İkisi de birbirinden güzel. Bakın şu daha beyaz duruyor. Şu biraz daha koyu duruyor ondan. Birisi açık beyaz, birisi koyu beyaz. Babamız tekrardan yumurtaya yatmış. Şurada da bir tane erkek beyazım var. İki tane erkek beyazım var şu an net. Yanar dönerimize bak. Kral be, kral be. Şunu yerinden aldık ya, oraya attım bugün. Onu da yerine atayım. Şuradaki kuşumuz yumurtlamış mı lan? Onu yumurtaya yatırtmayalım abi. Onu... Bu arada yeni firekler yaptım arkadaşlar. Akşamları kediler çıkıyor buraya. Yavrularımızı koyalım yerine de. Şöyle hop. Bakayım yumurta mı yaptınız lan yoksa? Ha iyi. Yumurta yapmayın da ne yaparsanız yapın. Bak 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 bak. Şu arabam nasıl oldu peki? Bir de muhteşem. Muhteşemlik abidesi bu da. Bakın. Şimdi ayağının tek arka tırnağında da bir beyaz var. Ya ben onun soyu bunun soyu demeyi sevmiyorum arkadaşlar. Bu kuşlar benim kendi üretimim, kendi soyum abi. Bu da mesela Arap takkallara dayanıyor bunun ataları. Yani yere bir metre kalan Arap takkallarıma dayanıyor. Senin ben kurban olurum gel. Çok güzel oldu bu da maşallah. Bunun bir tane de yuva kardeşi var. Aman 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 aman. Şuradan kapı açık hatta, bakın size kuşların neşelerini göstereyim. İki tane yavru atalım şuraya. Lan dumanlı perçem yavru yok. Ha buradaymış. Dışarıya çıkartayım. Şu bir. Şu iki. İçerisi çok sıcak olduğundan nemli biraz. Bakın şimdi yavrular nasıl sineklenecek. Bak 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 bak. <laughs> Gördünüz mü? Yavrulardaki uçum hevesi dediğim olay bu. Yavrularınız bu şekilde heveslenmesi lazım. Bir tane daha yavrum olacaktı şurada. Onu da atsam o da efsane sineklenir. Dumanlı yavrum olacak. Şuradaymış. O da efsane sinekleneceklerden.
Oo. Cevizlere bak nasıl sinekleniyorlar bak. Krallar ya. Pss, aha bir tane de kaçak geldi. <laughs> Yabani. Bunlar böyle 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 böyle. Biri kalktı mı hepsi kalkar. Bak kanat sesi de geldi yavaş yavaş kendine. Bunları güneşe çıkartacağız, kurutacağız böyle. Kanatları iyice kuruyacak orada. Diğer kümesim o biraz nemleniyor, rutubetleniyor. Sıcak sürekli güneş üstüne geldiği zaman içerisi nem yapıyor. Şeyi de atalım mı? Has ve has kardeşimizi. Bu da yeni yeni uçmaya başlayacak şimdi. İkisi buraya yatmışlar bakın şuraya. Allah sizi kahretmesin lan, gelin lan, gelin lan. Ah. Abi şöyle son ses şehir içinde müzik dinleyen insanlara sinir oluyorum ya. Heh. Zümrüdü. Bakın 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 bakın. Böyle. Bunlar uçum heveslerini yapıyorlar. Bu da kalk lan bir kalk. <laughs> Tontiş. Kalk da uçarken görelim seni bir hadi. Bir kalkıver lan. Aha kalktı. Gördünüz mü? Yeni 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 yeni. Baş kanatları daha tamamlanmadı onun. Şu alttakiler uçum seviyesine geldi. Aşağıdakiler. Bunları da yakında kovalarız. Şunu yerine koyacağım şimdi. Videoyu kapattıktan sonra. Burada yanar dönerlerimiz varmış. Onlara bakmadık. Bebitolar. Bunlara biraz su takviyesi yapmam lazım. Şimdi videoyu kapattıktan sonra bakın kursakları full. Oy maşallah. Bayağı da iyi olmuşlar. Bunlar daha da büyür. Bunlar daha da güzelleşir. Oo, ne oluyor lan? Yabani uçtu. Onlar da peyikler. Bunları da yerine koyarız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Şöyle yavruları göstererek kapatayım videoyu da. Herkes sağlığı, saati yerinde dostlar. Half Sider'ımızın da keyfi yerinde. Bakalım nasip kısmet.